B bilmece bildirmece babada var kaç hece. Bebek biberon düşürünce çok ağlar bence. C civciv öter cik cik canım civciv minicik, cuma günü gelince canlanır camiye gidince. Çan çan çikolata çok severim çilekli turta. Çoban keçileri kaçırdı, çatıya çıktı aradı.
Hangisi senin?
D.
Ha, daha varmış.
D dandiri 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 dastana.
İşaret.
Danalar girmiş bostana. Dayan dalı eline al, danalar deriye dal. E. Bir çara benzerim, eşeğimi dehlerim. Elma erik deyince en başta ben.
F. Fındık fıstık gibiyim. Pek faydalı bir harfim. Fare ile finin baş harfidir.
Gül gibi gelirim, hep gülümserim. Gece gündüz durmadan gölgemi takip ederim.
Maviye nasıl
Gelemiyorum hiç basına, çok üzülüyorum bu duruma bak. Sağa sola ilk hafta sonu beni alın.
Hoş geldiniz konuklar. Gülelim eğlenelim. Hep birlikte el ele ha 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 diyelim.
Türkçe. J. Joker derler bana. Pek bulunmam yazılarınızda. İhtiyacın olursa jandarmayı hemen ara. I. Cığız bir çocuğum. Ispanağın dostum, ıhlamur iç ırık, vücudun kazansın sağlık.
İ incecik bir ineğim, başımda var bir incim, incilerim iri iri ineğim iplik gibi.
Tık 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 tık, kim o benim minik kelebek, kanadım var iki melek. En yakın arkadaşlarım küçük bir kedi ve köpek.
L. Leylek leylek lekirdek 50 kilo çekirdek uzun ince bir çubuğum lale kokulu bir çocuğum.
Masal masal atlamış mesela patlamış şimdi bile bu da maaş diye onları.
Ne bensiz soru sorulmaz, tadına doyulmaz. Ne bensiz soru sorulmaz, tadına doyulmaz. Anneler önlerine çok kıymetlidirler.
Aa, patakaya saydım, oyunlara daydım. Atabis aklıma geldi, oyuncu ve sobevendi.
Patlıcan patates
Nereye gittiler?
Patlıcan patates pırasa çok sağlıklıyım baksana. Pır pır eder kalbim, prenses gibiyim.
Bazen söyleyemezler benim bulunduklarım kelimeleri. Ben sanmaz çocuklar, ben severim hepinizi.
Hiç zaman kalmıyor ki, halen devamlı video çek abla sen.
Sessiz sakin biriyim. Solucana benzerim. Yılan gibi ses çıkarır, süzerim. Ş, ş, ben geldim. Size neşe getirdim. Şen şakrak olalım, şiirler okuyalım.
Tek tek tekerleme, tane tane şekerleme, tatlı tatlı konuşalım, Türkiye'de yaşayalım. Bu kurt uykudan uyanmış, ulumaya başlamış. Uçak olup uçalım, uzak yerlere kaçalım.
Ömer nerede?
Horoz beni pek sever, her sabah ü ü der. Kafamda var iki üzüm, bu da sana son sözüm.
Ne komik.
Arı olur vurdum, rüzgar olur vurdum. Veda vakti geldi arabam.